Merhabalar, Bir Tutam Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede 10 dakikada nefis sufle nasıl yapılır onu göstereceğim. Sufle için bütün malzemelerimizi hazırlayalım. Yumurtayı bir kaba ekleyip köpürene kadar çırpalım. Şekeri ekleyip şekerler eriyene kadar çırpmaya devam edelim. Ardından sıvı yağ ve sütü de ekleyip 30 saniye boyunca çırpalım. Daha sonra un, kabartma tozu, vanilya ve kakaoyu ekleyelim. Malzemeleri ekledikten sonra mikseri çalıştırmadan karıştıralım. Daha sonra 2 dakika boyunca mikserle çırpalım. Kaselerin yarısından biraz fazla olacak şekilde karışımı kaselere paylaştıralım. Ortasına çikolataları yerleştirelim. Tencereye sufleleri yerleştirip kaselerin yarısını geçmeyecek şekilde kaynamış su ekleyelim. Ağzı açık şekilde yaklaşık 3 dakika pişiriyoruz. Daha sonra kapakla kapatıp 7-8 dakika iyice kabarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Su damlalarının suflenin üzerine gelmemesine dikkat edelim. Bunun için kapağı hafif aralık bırakabilirsiniz. Suflelerimiz kabarınca ocaktan alalım. Üzerine pudra şekeri döküp sıcak bir şekilde servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.